Merhabalar hepinize. Şimdi bu videomuzda seramik bir ürünle başlıyoruz. Çok güzel antik vazomuz var. Seramik bir ürün dediğim gibi. Bu ürünümüzde aslında daha önce hiç kullanmadığım ve çok sevdiğim iki rengi kullanarak başlıyorum. Sütlü kahve ve antik kahve çalkıt tonlarından. Bu ikisini karışık kullanarak, yani degradeli kullanarak boyamaya başlıyorum. Daha sonra da eskitme pudraları ve pas renklerinden kullanarak adına yakışır bir şekilde yapmayı düşünüyorum. Çünkü adı seramik şirketinin kullandığı ismi antik vazo, antik saksı. Biz de ona yakışır bir şekilde antik görüntüde noktalandırmayı düşünüyoruz. O yüzden bu iki renkle başladık. Bu iki rengi bazı yerlerde antik kahve, bazı yerlerde sütlü kahve, böyle geçişler yaparak boyamaya başladım. Evet, düz boyama işlemimizi bitirdikten sonra beyaz likit çalkımız ve pas kahvemizi alıp bir miktarda fıs fıs suyumuzu aldık. Bazı yerlerine beyaz eskitme pudramızla, bazı yerlerimize de pas rengi, pas kahvemizle uygulamamızı yapıyoruz. Hafif suyumuzu sıkıyoruz ve penye bezimizle şöyle sürüp silmeler yapıyoruz. Bakın. Burada çok güzel figürlerimiz var. Bu figürlerimizin içerisine böyle dip kısımlarımıza pas kahvemizin ve eskitme pudrası beyazımızın girmesini sağlıyoruz. Üst yüzeylerde de böyle mendilimizle, pamuklu bezimizle silip tekrar o boyadığımız antik kahve ve sütlü kahvemizin çıkmasını sağlıyoruz. Şimdi bu işlemleri yer yer bazı yerlere pas kahveyle, bazı yerlere de beyazla yapıp böyle hani o dengeyi siz kendiniz sağlayın. Böyle yer yer hani değiştirin. Görselliğinize göre hani nerede neyi istiyorsunuz? Bakın bu kısımlarda hani gösterelim. Şimdi şu kısımda beyazı mesela göstermişim. Şu kısımda pas kahveyi göstermişim. Hani bu dengeyi bir oturtturun. Ondan sonra da artık ne yapacağız? Artık böyle kuru süpürmelere başlayacağız. Silme işlemlerimiz bittikten sonra. Şimdi sadece bu figürleri, bu zemindeki sepet dokumuzu sadece süpürmeleri yapıyoruz. Çok güzel bir vazo. İnanılmaz bir vazo. Boyandıkça da güzelliği ortaya çıkıyor. Güner Seramik'in bir ürünü. Yapmaktan ve boyamaktan son derece keyif aldığımız bir ürün. Bir sürü de varyasyonu yapılabilir. Çok güzel. Sadece düz boyayıp yağlı boyayla bile sildiğinizde çok güzel, çok yumuşak eskitmeler de yapabilirsiniz. Ben sadece bir tanesini göstereceğim. Gerisi sizde. Evet, devam edelim.
Önce yumuşak bir şekilde tamamlayalım. Ondan sonra daha sert eskitmelere gireceğiz. Şu kısımda pas kahve. <clears throat> Şurada beyazlıklar var. Şurada da hemen şöyle kahve. Daha sonra tabii ki süpürerek o dengeye oturtacağız. Biraz Ege maviler falan da girmeyi düşünüyorum birazdan. Evet. Şimdi hatta şöyle yavaş yavaş Ege mavimizi de alalım. Önce yer yer vazomuza şöyle Ege mavilerimizi bir her tarafına şöyle mutlaka bir uzaktan da bakın. Hani bir önce renk dengesini bir oluşturun gözünüzde. Hani buraya koyalım, evet şuraya koyalım, şuraya. O renk dengesini bir oturtturalım. Ondan sonra da artık süpürmelerle en son böyle o dengesini oturtturduktan sonra metalik pırıltılarınızı da ekledikten sonra şöyle bir karşıya geçip bakın. Evet, denge oturduktan sonra son böyle ışık gölgenizi de koyduktan sonra bitirin. En son yani bir bakın hep. Şimdi şu kısımda da biraz. Şimdi şöyle ışığı da tutayım. Hatta kalkalım.
Genelde süpüre süpüre giderdim ama bakın şimdi önce siliyorum. Sildikten sonra hani silmelerimi bitireceğim. Ondan sonra süpürmelerle ilerleyeceğim. Evet. Şimdi vaksımızın çikolatasını aldık. Biraz daha böyle dengeyi oturttururken kenarlarının şöyle biraz daha şöyle şu figürleri ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Biraz da vaksımızla hani pas kahveyle gölgelerimizi verdik ama şöyle hafif vaksımızla da gölgelendiriyoruz. İyice ortaya atmak olsun. Hani bu figürler çok güzel. Şu dilimlerimiz de tabii. Şöyle sildiğimizde tekrar ışığın gölgesini vermiş oluyoruz. İnce ince çalışacağız. Biraz da tabii şöyle ışıktan da yardım alıyoruz. Artık akşam oldu, karanlık oldu. Yarın da devam edeceğiz tabii ama biraz daha devam edelim istedik kapatmadan. Burada yapmak istediğimiz şey figürlerimizi mümkün olduğunca öne atmak. Çikolatayla iyice öne attıktan sonra biraz siyahlıkla gireceğim.
Tabii en son bu figürlerde süpürmelerimizi yaptıktan sonra biraz daha öne atacak kendini. Şöyle figürler haricindeki kısımlarda biraz daha böyle pas sarıyla şöyle şunlar kurumasını bekleyeceğim. Pas sarıyla biraz daha sert vurgular yapmak istiyorum. Şu dip kısımlarda da. Evet. Şimdi yaptığım işlem biraz pas sarıdan, biraz da beyaz likit çalktan karıştırdım. Çünkü tam beyaz istemiyorum. O yüzden de beyaz eskitme pudrasıyla, pas sarıyla ikisini hafif karıştırdım. Beyazı biraz kırdım rengini. Yani o beyazı azıcık pas sarıyla kırdım. Bu işlemi Venedik sarıyla da yapabilirsiniz. Sadece amacım burada beyazın rengini kırmak. Ve şunları, şu rölyefleri biraz daha ortaya çıkarmak. Yapmak istediğim. Hafifçe süpürmeler yapmak istiyorum. Bu rölyefleri ortaya çıkartmak amacım. Ve tabii ki zeminimi koyu renk hazırladım. Bunları biraz daha açık hazırlamak istiyorum ya. Aslında koyu zeminimi hazırladım. İlk yapmak istediğim kısım o. Sonra da bu gerek sepet dokusunu zemindeki, gerekse rölyefleri üste almak istiyorum ama zeminimdeki o koyuyu hazırlamadan bunu yapamam. Önce koyu zeminimi hazırlıyorum. Ondan sonra onu çıkartıyorum. Yelpaze fırçamı elime aldım. Bütün süpürmelerimi, her şeyimi bitirdikten sonra titanyum metalik altınım ve kahverengimle yelpaze fırçamla en son çok hafif pırıltılar atıyorum. Sanki böyle antik vazomda en son dökülmeler olmuş. Aslında belli başlı yerlerinde bazı pirinçler varmış. Böyle bronzluklar varmış da onlar dökülmüş. Çok hafif kalıntıları kalmış efektleri vereceğim. Çok hafif böyle bırakıyorum. En son böyle çok böyle hafif hafif bazı yerlerinde şöyle Bakın o pas efektlerinin, şöyle bilmiyorum gözüküyor mu? Şuradan alıyorum. Bakın. Zaten o pas efektlerinin bakın bütün dün akşam biz çünkü onu bıraktık. O pütürlükleri şöyle duruyor. Şöyle koyuyorum. Yelpaze fırçanın ve o vazonun kendi dokusuyla şöyle bazı noktalarında bakın şu kısım özellikle çok hoş. En son bazı aydınlatmalarını yapacağım. Ve ondan sonra da bu antik vazomuzu finalleyeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Zaten videosundan sonra fotoğraflarını sizlerle paylaşacağım. Çok güzel, çok hoş bir ürün. Atölyemizde de zaten bu ürünü bulabileceksinizdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.